You fucking the knob!
İslam abi, İslam abi.
You idiot sir! Ay ananı sikeyim ya. Bunun nerede ne işi var amına koyayım? Amını sikeyim. Dört tanesi.
Eşter bejim çend tişta eger neke serê te keçê her mala bavê xwe.
Gel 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 la gel oğlum hadi.
Ramûsan kê bide min keçê xwe neke xatûna.
Gel oğlum amın oğlu gel.
O xalo Fexrî. Ez ê lê vê wê maçkim keçê ji kesekî re nebêje hiş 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 hiş.
Şimdi Hadi serkeşe kapanı. Şimdi siksen oldun ya. Ananı sikeyim gördüm onu ya. Vuramadım ki oğlum ya. Sen benim götümün arkasında ne işin var oğlum? Adam beni baitledi oğlum ya. Takım. Tamam, söz verdiğim gibi PUBG'yi siliyorum tamam. Beyler bugünden sonra artık PUBG benim için artık bir PUBG değil. Aksine PUBG benim için bitmiştir. Siliyorum. Göstereyim bir saniye. PUBG nerede? Ha, bunun masa üstüne kısa kısa ol. Evet, PUBG gözünüzü önünüze siliyorum ve sildim. Ben sözümü tutarım. Ben asla yalan söylemem. Ben her zaman lafımın arkasındayım.
Öldürsem kızar mısın? Öldürsem kızar mısın?
Seni öldürsem tabii ki de kızarım. Çok kızarım.
Abi gelip beni siker misin?
Yo, seni sikemem.
Abi gel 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 gel. Gel abi gel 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 gel.
Bu çocuğu ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Teşekkür ederim abi.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu.
Ederim abi eyvallah.
Ananı sikeyim orospu çocuğu. Senin bacını sikeyim. Amın oğlu.
Götüne 4 tane çubuk sokmuşlar ve kayaların üstüne asmışlar onları. Götüne çubuk sokmuş anakonda. Ve köy muhtarı şunu der. Ananı sikeyim. Çok fena sokmuşlar der ve oradan muhtarı hızlıca uzaklaşır ve kaçar. Ertesi akşam polisler gelir. Götlerindeki çubuğu çıkardıktan sonra mezarlığa doğru yola çıkarlar.
Öpüyorum seni. Burası Şanlıurfa. Bütün dinleyicilere
Kaldır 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 canım.
Kutuların arasından vuruyorlar, kutulardan.
Gel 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 gel.
Öldüm kanka.
Ananın amına.
Ananın amına. Ananın amına.
Harika. See you again. Number one Rammus53. Bana inanmayanlara gelsin. Her inancı var. Bu çok kötü bir şey. Şimdi sikiş online. Şimdi bende lazer var mı var? Okay. Hello. Oğlum you ülkücü? Ha? Au. Ha? Blue? C C C?
What?
C C C? Oğlum bana kask lazım, kask. Ah! Tamam. Şu an oyun bitti. Bak iyi izle dördü.
Sularıma sularıma koy gibi düştün, yükselttim
Ghost'un geri dönecek. Ghost'un geri dönecek. Ghost'un geri dönecek. Ghost'un geri dönecek. Ghost'un geri dönecek.
Senin tipini sikeyim.
İslam Bey! İslam Bey! Bakın magazini böyle durduramazsınız. Bitti. Biliyoruz.
Ghost'un geri dönecek.
Abi niye?
Ghost'un geri dönecek.
İslam Bey'den hamile olduğunuzu biliyoruz. Bunu gizleyemezsiniz.
Ne mi? Çınak başı için çok şansın. Kesene bereket seni eşkanks.
Kanka sakin ol, sakin ol, bu arada yani yenge yapmışsın diye duydum, bir hafta gelmedik, bu ne hız be, hayırlı olsun, de.
Aşkım nasılsın? Hem de konuşamıyor.
Altında.
A kapısıyla benim kontrolümün altına.
Bir tane hadi gire. Kutu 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 tünel kutu.
Öldüm öldü öldü. Öldü Bekir abi.
Tamam. Bombayı. Shut up bitch. Bizimki hala T-base'de.
Ben başka bir şey beklemedim de. O adam var ya.
Görevimi yapıyorum yavrum, daha ne yapayım?
Dünya kopsa gene oradan çıkmaz amına.
La oğlum bak yaran maranı konuşma sikerim.
Helal Rammus.
İslam bir de baksana, İslam bir de bak.
Bir de bak. Ölmedi lan.
Ölmedi ama.
Ya bu çocuk bak onu al, sana 100 TL'lik ister şey, tamam mı? Ona vurabilirsin. Harikasın, gerçekten harikasın yani, gördüm adama çok fena vurdun gerçekten. Seni izler izlemez anlamıştım zaten bir aslan parçası oldun. Adam geldi buraya. Adam geldi. Oğlum sen niye domalıyorsun? Sen domamaman gerekiyor. Amına.
O zaman da o bombayı atmış olsam böyle olmazdı.
Babam koydurdu.
Babam mı koydurdu? Ah.
Benim babam iyi sporcu.
Ah. Nasıl? Nasıl sporcu baba?
Ah.
Ah.
Vallahi. Ah. Benim babam Mitrey. Bir de aslan gibi evladım var dedi.
Shut the fuck up.
Özür vallahi özür. İslam abi. İslam abi.
Kardeşim bloklama beni, anlamıyor musun?
Ben bu abi. İslam abi.
What is no block? Aptal kit karısı ya. Oh, kibir amına kodumu. Haberi vurun lan. Kaldırma kaldırma. Şu amına soktuğumu kaldırma kaldırma kaldırma.
İslam abi.
La kaldırma. Kaldırma. Seni de ya sikim niye kaldırıyorsun adamı?
İslam abi ben bu abi.
Tut tut tut. Tut lan tut tut tut.